Zaraki C bir kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Avcılar Bit Pazarı'na geldim. Uzun zaman oldu Avcılar Bit Pazarı'na gelmeyeli. Şimdi bakalım neler bulacağız, neler bulmayacağız. Birçok arkadaşımız teknolojik ürün konusunda filan ee, mesaj filan attılar. Abi bulabilir misin, gösterebilir misin diye. Arkadaşlar parçaları bunlar. Sorayım ne kadar fiyat ama şunun özellikle şeyine bakayım. Hard disk yüz yirmi gigabayt. Bilgisayar hard diski. Abi buradakiler ne kadar?
Kilo mu? Tane mi?
Aynen tane.
Tane on lira, büyükler yirmi lira.
Tane on lira, büyükler yirmi lira. Bazen bataryası falan.
Şöyle var bak, ekranları açan seksen lira.
seksen mi? Aç, açılıyor mu onlar?
Açılıyor bak ha. Ekran dokunmatik sağlam.
He.
Yazıda kalıyor mesela bak.
O zaman içinde bir sıkıntı var. Yazıda kalıyorsa sadece.
Bak ha, artı yedek parça da burada var istiyorsan. Aynı telefonun aynısı da var.
He. Gerçi ben şu anda tanıtıyorum. Arkadaşlar soruyor.
Bak ha burada bak G, G dört anakartlar, hep anakart.
Yedek parçaları nasıl bulabiliriz diye.
Çoğu çalışıyor.
Evet.
Esenyurt'tan Behçet'ten selamı vardı.
Aleykümselam. <laughs> Hadi görüşürüz abi. Kolay gelsin. Zaraki C bir. Evet. Zaraki C bir.
Takip etsin diye çocuk.
Zaraki C bir. Zaraki C bir.
Zara.
Ki C bir. C ile bir, tamam mı? Şöyle bakalım arkadaşlar. Kolay gelsin.
Sağ olun. Çalış.
Ekran kamera değil mi? Araba ekran.
Araba bu da abi.
Bu ne kadar?
altmış lira abi. elli lira olur.
Biterse burada şarj göstergesi var işte bak. Şu anda üç yüz bir.
Çalışılır.
İçinde normal orijinal powerbank devresi var çünkü.
İsmi neymiş? Bunun yanında kablosu falan var mı abi?
Yok abi, boş ver.
O bu şekilde.
Ne kadar abi?
O yüz yirmi olur orijinal romansın.
Şöyle Extreme Pro H D buldum. elli lira.
Yüzde yüz orijinal.
Kap.
Makine bile romansı.
elli lira diyor dayı. Bunun şeyi falan neymiş? Extreme Pro. Bekleyin arkadaşlar. Tekrar devam edeceğim. Arkadaşlar internet fiyatını bulamadım da. Bu ne kadar dayı?
O da aynı elli.
yetmiş Son.
Sony'nin çalışır vaziyette. Kablosuz tak kulağına televizyon, televizyon.
Bu da şeyi değil mi? Şarj ediyor.
Hem şarj ediyor, evet.
Güzel. Bu megafon ne kadar abi?
Abi seksen.
seksen. Eski bir megafon.
Fiyatta bir şeyse hoşuna gitmiş olabilir.
Şöyle göstereyim. Musical Power Horn.
Ve hala çalışıyorum.
Çalışıyor. Bunların hepsi çalışıyor değil mi buradaki ürünler?
Evet.
Çok iyi. Kaliteli. Kaliteli gerçekten.
Şu bozuldu mu kadar yani şey şu bozuk
<laughs> Dayıya helal olsun.
can kalbi bunu girmedi. Bu sağlam oldu mu? Gerisi şöyle. Kaça yarar?
Şöyle devam edelim arkadaşlar.
Bu güneş enerjisi değil mi Hacı abi?
Bir de Canon buldum.
Evet abi. Bağlı şu anda lambaya var.
Bu şu ledleri çalıştırır mı?
Abi kaç volt getir?
Bir dakika bunu göstereyim.
Voltajı önemli abi. Abi yok, onlar on iki, bu altı.
Ha, pil kutusunu değiştirin. Canon ne kadar abi?
Bunun daha büyüğü var değil mi normalde?
Canon seksen.
seksen, yetmiş, seksen. Bu civarda arkadaşlar. Şöyle devam edelim.
YouTuber mısın kardeş?
Evet. Kolay gelsin abi. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Boks eldivenleri satılmamış. Kasklar, boks eldivenleri mevcut. Şöyle devam edelim. Zamanımız kısıtlı arkadaşlar. Bugün K P S S'ye giren bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. Başta abim olmak üzere. Hepsi K P S S'ye girdi. Bana şundan lazım. Bir türlü bulamıyorum. O yüzden sürem kısıtlı. Tekrardan yanına gideceğim. Emanetleri bende. Şöyle avcılar bit pazarını göstereyim dedim ama gerçekten kaliteli ürünler varmış. Mevcutmuş. Şöyle sorayım. Mikser seti ne kadar? Şunlar filan ne kadar böyle set halinde?
yüz otuz, yüz, yüz, yüz elli, yüz yirmi.
Şu meyve sıkacakları
Bu seksen, bu iki yüz elli.
seksene iki yüz elli. Hmm. Bunlar da altmıştı herhalde. Şu tek.
yetmiş, seksen, yetmiş, elli, elli.
Ha, elli elli. Tefal'in altı yüz power. elli elli bunlar. Fakirin. Şöyle bunların başı çıkıp katılabiliyor. Şöyle devam edelim.
Bakalım bakalım. Şu arabalara bak.
Hmm.
Esenyurt'tan alamadım Asus. Gerçi aynısı. Bu D D R kaç bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Oradaki otuzdu, bunlar ne kadar fikrim yok. Ne kadar abi bunlar? Bunlar D D R kaç abi? D D R kaç? iki. D D R ikiler bunlar. dört bulmak zor. He? Şu mu? Bu. Şunlar D D R üç, bu D D R üçmüş. Bu da aynı fiyat değil mi? Bunlar aynı fiyat. Çalışıp çalışmadığından emin değiliz arkadaşlar. Bakmak lazım. Şöyle devam edelim. Hızlı bir şekilde. Bakalım arkadaşlar.
Buyur abi.
Kolay gelsin. Ne kadar abi bu?
on lira.
Soğutucu on lira. Çalışıyor mu abi?
Bilmiyorum abi, kumar oynayacağım.
Kumar oyunu doğrudur. Şu kablosu olsaymış.
Hatta sekiz ver. sekiz.
sekiz mi? Ya çalışıp çalışmadan önemli değil şimdi test etsem.
Kumar oynayacaksın şimdi yani.
O da doğru.
Ya gelir ya gider.
O da doğru. Şimdilik kalsın da eğer şey yaparsam alırım.
beş ver beş.
Bakayım abi sonra alırım. PlayStation ne kadar?
yüz elli.
Bu çalışıyor mu?
Kayıtta mıyız şu an?
Evet.
Video kaydında mıyız?
Evet.
Tamam. Meşhur olacağız.
He?
yüz elli lira.
yüz elli lira. <laughs>
Meşhur olacağız mı?
Bakalım abi. İzleyen çok olursa meşhur da olursun abi. <laughs> Şöyle tanıtıyorum her şeyi. beş lira, yüz elli lira. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Dönüşte. Dönüşte.
Bak izleyenler beş lira verme bana.
Dönüşte abi. Arkadaşlar beş versem, üç versem, bir versem hiçbir önemli değil de çalışmadıktan sonra elimde kalacak. Belki ufak bir arızası vardır, yapılır. Onu da anlayan yapar. Şöyle devam edelim. Saatlerimiz.
Onu da alabilirsin ha. O da yanındaki daha güzel bak yanındaki.
Kolay gelsin abi.
Küçük şeyler hepsi çalışıyor.
Ne kadar abi buradaki saatler öyle?
dört yüz lira abi.
otuz?
dört yüz.
Ha, dört yüz.
Orijinal saat. Evet.
Markası Raymond. Güzel saatmiş. Şöyle koyayım. Böyle devam edelim. Hoparlör var. Kamera ne kadar abi?
Bunlar iki yüz elli.
iki yüz elli lira.
beş yüz altı yüz. O yüz yirmi lira Samsung.
Samsung. yüz yirmi lira kulaklık. Aha, Logitech.
Abi bu hafıza kartı yok.
Bunun ağzını yüzünü yemişler.
Ee, çünkü
Var içinde göster.
hafıza kart yok.
Şu ne kadar abi?
Kart var yani, takılıyor. Takı tak bende var. Var, kart var.
Abi bu son ne kadar?
Bu kartla beraber yüz yirmi olur. İnternete bak, sahibine dört yüze satıyor. İkinci el dört yüz. sekiz yüz ve sıfırı.
Kartsız kaç?
Şu ne kadar abi? otuz lira. Şöyle koyayım. Devam edelim. Arkadaşlar ben aldım. Bende var. O yüzden şey yapmıyorum, almıyorum. Sizlere göstereyim. otuz lira, yirmi lira. Plak görmek isteyenler olmuş. Şöyle göstereyim. Ama öyle kutusuyla birlikte plak bulmak yani zor yani. Bulursunuz da iyice araştırmanız lazım.
Tane on beş liradan üç tane alabilirsin. Ama ben yirmiden aldım kendim.
On, yani on beşten ben sana üç tane alacağım.
on beş, on beş, otuz, kırk beş mi oluyor?
kırk beş. Ee,
Tamam al hadi. Orada bak şeyler var. Numara, isim yazıyor ya, onlar güzel, onlardan al.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Abi hepsini ellemeyelim de. Geçen hafta yanlış anlamayın da.
Tamam, ne kadar abicim? Peki, doğrudur.
Teşekkür ettim abi. Tamam al al al. Numara var numara.
Bu ne abla?
Abicim o bu duvar süsü el yapımı da biraz narindir.
He. Doğrudur. O yüzden hiç ellemedim yani.
Parçaları var.
Sordum.
Bunu şey yapıyor, ıslak da yapıyorlar, şekil yapıyorlar.
He.
Şey, oyma yapıyorlar.
Oyma yapımı.
Sonra kuruduktan sonra sertleşiyor.
Anladım. Ne kadarı?
Bir şeyin köküymüş galiba. O bu şekilde sana yüz elli lira olsun.
yüz elli. Oymalık. Anladım.
Ha, toparlayabilirsin. Hani bir de şey var. Gemici boyası ne diyorlar?
Evet.
Vurunca belli etmez.
Anladım. Peki şöyle bakayım.
Karbonat tutkal yapabilirsiniz. Özlem yaşlı var.
Anladım.
Zaman yok. Hafta içi çalıştığım için yapamıyorum. Abi o yirmi lira abla.
Bugün avcılar bitpazarı gayet iyi. Şöyle devam edelim.
Gitarlar var. Vay be.
Hayır. Burada tanışıyoruz.
PlayStation iki. Ne kadar abi iki? Ne kadar? yüz yirmi lira. PlayStation iki çalışıyor. Şöyle devam edelim. Peki abi. Şöyle devam edelim. Orijinal figür yok. PlayStation üç. Ne kadar PlayStation üç? PlayStation üç ne kadar? yüz elli. Çalışıyor mu peki?
Onu daha yeni getirdi ya.
Anladım. Projektör? yüz lira. yüz lira, yüz elli lira arkadaşlar. Devam edelim. Devam edelim. Dayı selamünaleyküm, kolay gelsin. Nasılsın? He? Afiyet olsun, sağ olasın. Şöyle dayımız yemek yiyor. Afiyet olsun ona. Şöyle devam edelim. Bakalım bakalım başka neler var. O başta güzel ürünler vardı ama dediğim gibi sürem biraz kısıtlı. Sadece size bugün ürünleri göstereceğim. Yani bir şey bulmadıysam, hoşuma giden bir şey veya işime yarayan bir şey bulmadıysam almayacağım. Çünkü daha önceden bazılarını aldım. Büyük ürünler var. Büyük ürünleri de şu anda almak istemiyorum. Aksiyon kamerası buldum elli liraya. Markasını da zaten videoda göreceksiniz. Yani sıfır fiyatını bulamıyorum da ikinci el piyasası yetmiş lira. seksen lira, elli lira civarlarında değişiyor. Zaten de dayı aynı fiyata satıyordu. Egzantrik bir şeyler gösteriyor.
Bu hangi hayvan abi?
Hepsi. kırk liraya olmaz. Orada Nike var.
Abi bu hangi hayvan?
Sansar bildiğim kadarıyla.
Sansar.
Nike'ın malı var orada.
Sansar'ın gerçek postu arkadaşlar.
Hepsi elli olur. Yok. Orada Nike, Nike. Biliyorum. Kalite var.
Şöyle devam edelim. Oğlum Sansar postu. Hayvanlara zarar vermeyin arkadaşlar. Belki bilerek vermemiştir, birisinden almıştır. Veyahut da eski bir şey. Yeni olmadığı zaten kesin aşikar. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Şöyle göstereyim bit pazarını. Lütfen videolarımızı takip edin arkadaşlar. Kanalımıza destek olun. Yorum ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları hatırlatmakta fayda var. İzleyip abone olmayan arkadaşlarımız da var. Yani her, hepsi sizin için arkadaşlar. Gösteriyorum. Belki ihtiyacınız bir şey olur. Almak istersiniz. En azından bu tarz yerlerde bulma olasılığınız yüksek. Yani ikinci el, eski veyahut da taze, artık nasıl bulabiliyorsanız. Ama bulursunuz. Onu söyleyeyim. Mesela bir oyuncu kulaklığı. Rampage'in oyuncu kulaklığı ama eskimiş. Ne kadardır? otuz liradır, yirmi liradır. Sorayım ne kadar olduğunu. Kablolu, bayağı bir eski bu Rampage. Ama bir sorayım. Ne kadar abla bu?
Abi yetmiş lira.
yetmiş lira. Rampage'in kulaklığı yetmiş lira. Pazarlıkta elli yapılır. Şöyle devam edelim. Eldiven, eldiven bulamadım arkadaşlar. Dediğim gibi sınava gittik. Abim sınava girdi. K P S S. Bizim de iki saat vaktimiz var. Ne yapalım? Uzun zamandan beri bit pazarına gelemedim. Gelmişken güzel bir video çekeyim dedim. Gösteriyorum. Terlikler falan beş lira. Şöyle devam edelim. Webcam kameralar.
Bu ne? Bu ne abi?
O harici hard disk.
Harici hard disk. Kaç gigabayt abi bu?
beş yüz.
Ne kadar abi bu?
yüz yirmi.
yüz yirmi lira beş yüz. İyi. Bayağı da büyük.
Yani normal hard disk alsan seksen yüzden aşağı alamazsın.
Doğru doğru. Doğru, bu da bayağı büyükmüş. Kaliteli ama.
Her şey var, kabloları falan hepsi var. İçinde filmleri var, yıkıyor hepsi. Dolu, hazır.
Güzel abi. yüz yirmi lira. Almak isteyen arkadaşlar gelip alabilir. Polygold mouse'uyla birlikte soralım ne kadarmış. Ama ne kadar bu? seksen lira arkadaşlar. Bu markayı ben pek fazla bilmiyorum. seksen de yazmış gerçi, şurada seksen yazıyor. Böyle biliyorsunuz mu? Bakın seksen T L. Ya Rampage falan olsa alırdım da emin değilim yani. Gerek yok zaten, klavyem de var.
Ya ben dediğim gibi çubuklar sadece şeyini alıyorum yani.
Bıçakçı dayı burada.
Şu işlemeli zaten.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Sinek sap. Aleykümselam kardeş. Ne yapıyorsun?
İyi abi, sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyi valla. Bıraktığın yerden devam ediyor. Yoksun.
<laughs> Aynen, bayağı bir uzun zamandan beri yokum. Okuldur falan derken online eğitim oldu bizim.
Nereye, okul nereye kazandın?
Ya ben zaten okuyordum, okuyordum abi ben.
Okuyor muydun? Nerede?
Erciyes'te.
Erciyes'te.
He, makine mühendisliği.
Yani elektrik kurumuna gelme ihtimalim var bitirince.
Aynen öyle. İkinci üniversite bakalım bir bitsin de hayırlısıyla.
İnşallah.
Şöyle göstereyim abi.
Memnun kaldın mı?
Çok iyiydi abi bıçak. Yani hakkı varmış yani bıçağın. Bayağı iyi iş yaptı, öyle söyleyeyim.
İyi. Bakım zamanı geldi mi? Haber ver.
Aynen, ben kartını da ben de zaten ararım.
Tamam.
Ona bir sen şey demiştin ya, bilevi mi? Ona bir türlü YouTube'da yapamadım.
Şuna yağ taşına vurabilirsin de.
YouTube'da falan bakmaya çalıştım, yapamadım.
Biraz çok çalışacaksın ya.
He.
Yani yağ döktükten sonra onun şeyi var. Kimisi şöyle şöyle yapıyor.
Evet.
Şu şeyi bırakıyorsun ama şu boşluğu bırakıyorsun.
He, aynen aynen ben de onu yapmaya çalıştım.
Ama ya, yani şöyle yapacaksın.
Ben onda denemedim. Evdeki bıçaklarla denedim dedim, onun ağzını köreltmeyeyim dedim.
Ha.
Hiç ellemeyeyim dedim.
Onu ellemesen. O masat bile varsa, şey bile varsa, evde çekme aleti varsa bile tek yönlü çekerek de açabilirsin.
<laughs>
Ağzını hafif nemlendir.
He. İşte ondan da dedim, ondan alsam acaba bu sefer ağzına zarar verir miyim diye düşündüm. İyi ki de söyledin abi. Onu da yaparım yani. İyi abi, sana kolay gelsin. Hayırlı satışlar.
Eyvallah. Görüşürüz eyvallah.
Sağ olasın. Ama bizim bıçaklar gerçekten kaliteli. seksen, doksan, yüz, yüz elli, iki yüze kadar gidiyor. Ama gerçekten kaliteli bıçaklar. Yani benim aldığım bıçak yönünden öyle. Nvidia. Abi ne kadar bu?
on iki yüz lira.
bin iki yüz. bin iki yüz laptop.
Şurada da Nvidia ekran kartı var.
yirmi lira baba.
Ama grafik var. Gerçi şeyden bakabilirsiniz.
Benim abi.
Bu da hemen hemen aynı fiyattır ya. Bu ne kadar? Bu da mı aynı fiyat?
Ha o da bin iki yüz T L, yirmi beş yüz lira.
He. Aynı, aynı fiyatmış. Şu ikisi aynı fiyat arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstermeye devam. Bak. Tespitçi dayımız. Şu çanta ne kadar abi?
altmış liraya bırakırım.
altmış lira.
He, orijinal çanta.
İçinde ürün mü var?
Şey var, mallarım var.
Tamam.
Boşaltıp veririm yani istersen.
Tamam. altmış lira elliye kapatılır. Şöyle devam edelim.
Ayarını bozacak onu.
Ne kadar abi? otuz. Ha, bakabiliyor muyuz abi çalışıyor mu diye? Bir de bunun başı çıkıyor mu? Yıkatacağım da makinede sorayım dedim. Çıkıyordur genellikle hepsi. altı yüz watt'tı değil mi abi o? Üstünde yazmıyor mu?
Bu?
Çalışmadı. İçindeki aksan şu şu girmiş.
Şuraya,
Ha.
Ondan dolayı onu yaptırman lazım abi.
şu plastik bozuluyor at bir parça.
Aynen aynen. Aynen aynen.
Ya
Yaptıramazsın at bir parça.
kolay gelsin abi. otuz liraya sevindim. Dört bıçaklı bir de güzel güzel keser. Lakin tıt gitti yani. Şu ne kadarmış lan? Bunu, bak bunlar da bize lazım biliyor musun? Bana bu tarz şeyler de lazım ama bunu, bunu ne onu tam bilmem. Dayı kolay gelsin. Bu ne abi? Aküşer. Ne kadar bu? elli. Şu yanındaki küçük.
He. Bu da akü, bu da çalışmıyor. Şişmişse bozuktur ha. Abi dedik şurası şişmişse bozuk dedi. Anladım. elli lira güzel. Kolay gelsin. Acıkan yok. Acıkan yok da bir Lamborghini mi gördüm eski bir model? Abi buna kabloyu da kim sokmuştur?
Ya on lira dikiş alıyorsun, tak götüne taşıyorsun.
He, bu bununmuş, tamam. Tamam bu bununmuş.
Ne kamerası? Aferin. O gece lambası o.
Ne kadar abi bu? He?
Gece lambası.
Ha, gece lambası bu.
Tabii onu televizyonun önüne koyuyorsun, takınca farlar falan hepsi yanıyor.
Çok güzel. Ne kadar abi bu?
Onu altmış lira sayarım.
altmış lira gece lambası güzelmiş. Almak isteyen olursa alsın arkadaşlar, güzel. Şöyle devam edelim. Son kez de bu taraflara bakalım. Genel bir gösterim yaptım arkadaşlar bit pazarında. Neler bulabiliriz, neler, neler bulamayız diye.
Abi onda ses gitmiyor, bakılacak. Çalışıyor da hat mat her şey çalışıyor. Anca hoparlörden konuşabiliyorsun.
Hmm, mikrofonu gitmiş.
Ne oluyorsun sen? O parçası. Bir kapağı yok onun da.
Şarj ederiz bunu da gerçi. Sabitleyicisi de varmış.
Demin de çekmiştim galiba.
He? Demin de çektim aynen. Aklımda takıldı alayım almayayım diye.
Ha, anladım, ben de dedim bir daha aynı şeyi çekme.
Yok yok.
Bu üç ışıklıdır.
altmış sekiz lira.
La en son ne yaparsın bunu bana?
elli abi, onun bir şey yapma şansın.
O komutatörde bir şey yok. O
Aa,
Ya şeyden baktım, internetten sıfırını bulamadım bir türlü.
elli senelik şey.
yok, sıfırlar da fazla bir şey değil.
Ağır yer.
yüz yirmi lira falan.
He.
Şu çalıştıktan sonra gerisi önemli değil.
Bırakır mısın kırka?
O ibre kablo yok.
Al abi. GoPro vardı bende mesela.
Evet.
Orijinal dört.
Evet.
Hero dört vardı. altı yüz liraya verdim. Saniyede gitti.
elli senelik mal.
bin altı yüz lira abi sıfır.
Abi bir küçük poşetin var mı sende?
Bakacağım abi.
O da altmış.
Bırakalım.
Sağ olasın abi.
Şöyle Extreme Pro aldım. Lazım olur ya bazen. Küçük aynı. Teşekkürler.
Şey değil ha.
Kolay gelsin. Aldık arkadaşlar. Bana da lazımdı zaten. H D çekmesi önemliydi. H D çekiyor. Gönül ister ki dört K çeksin. altmış F P S çeksin ama görüntüsü iyi. Arkadaşlar burada videoya son veriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Lütfen kanalımıza abone olmayı, like ve yorum atmayı da unutmayın. Hepinizi öpüyorum.